İstanbul'da maç başlıyor. Pas iyi noktaya, son çizgi. Oyun devam ediyor. Bakary Soro. Gol pozisyonu vurdurmadı Landel. Atak devam ediyor. Vuruş dışarıya. Son anda bir müdahale var. 11. dakika. 4 oyuncu var. Rakip ceza alanında Alişan çıktı, boşa çıktı. Vuruş, kale boş, savunma. Landel. Serbest vuruş kullanıldı. Sert bir orta. Mehmet Battal. Gol pozisyonu Furkan. Top dışarı gitti. Kale vuruşu. Serbest vuruş kullanıldı. Ceza alanına Furkan. Vuruş dışarıya. Çok enteresan bir pozisyon. Bir kez daha izleyelim. Şimdi orta geldi. Sert bir orta arka direğe doğru. Alişan elinden kaçırdı. Kale boş. Vuruş Alişan. İkinci pozisyon. Vuruş, savunma. Bu tehlikeyi uzaklaştırıyor Orduspor. Bir kez daha izleyelim işte Alişan yükseldi. Bir anlaşmazlık. Kaçırdı elinden Mehmet Battal. Alişan. Çok kritik bir müdahale savunmada. Mehmet ceza alanına sokuldu. Sert bir orta. Vuruş. Kaleci direkten döndü. Savunma uzaklaştırdı. Gole çok yaklaşıyor ev sahibi ekip. Mehmet Battal sert orta arka direğe doğru. Vuruş direkten döndü top. Landel topla buluştu. Landel. Subašić, Landel. Landel dışarıya. Oğuzhan'ın müdahalesi var. Köşe vuruşu kararı. Subašić. Rızvan kapatmaya çalıştı. Selçuk kaleye baktı. Selçuk. Landel ceza alanında. Landel dışarıya. Savunmada müdahale var. Köşe vuruşu. 84. dakika tamamlanmak üzere. Kritik bir dakika. Serbest vuruş kullanacak Orduspor. İşaret geldi. Vuruş! Top ağlara gitti, gol! Orduspor golü buluyor. Orduspor golü buluyor. Kritik bir noktadan kullanılan serbest vuruş sonrasında Orduspor İstanbul Büyükşehir Belediyespor karşısında öne geçiyor. Mustafa Kamil Abitoğlu maç bitti diyor. Kazanan Orduspor oluyor. Maçın sonucu İstanbul Büyükşehir Belediyespor 0, Orduspor 1.